Evet sevgili kayakseverler, Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Nisan ayının ortalarına geldiğimiz şu günlerde arkadaşlar hala kayağa devam ediyoruz. Arka tarafta müthiş bir Erciyes manzarası her zamanki gibi. Birazcık rüzgar var ve saatlerimiz biri gösterirken pistler bayağı yumuşasa da yine de gerçekten özellikle üst taraflar güzel. Aşağılara doğru, aşağılara doğru biraz e, mevsimin gereği erimeler var. Yavaş yavaş yine de pistlerin tadını çıkarıyoruz. Bu mevsimde, kışın da aynı aslında e, şartlar ama özellikle bu mevsimde sabahın erken saatinde gelip öğlene kadar kayıp ondan sonra gitmek en mantıklısı sevgili kayakseverler. Şimdi bakın en son geçtiğimiz hafta yağan karla birlikte gerçekten üst taraflar e, gayet karına doymuş vaziyette. Aslında ben yönetimin yerinde olsam e, alt taraflardaki kar yumuşak, tat vermiyor. Ottoman'ı açar sürekli burada bir e, çark döndürmeye çalışırım. Lakin maalesef e, insanların kafasında sezon bitti e, algısından dolayı neredeyse pistlerde toplamda on kişi bile yokuz Hisarcık Kapı'da. E, özellikle şu saatte e, hatta on kişi de değil, üç dört kişi anca var. Bomboş. Her yer bomboş. E, tek başımayım. Kimse yok. O yüzden bol kar yapmayacağım. E, pist yapacağım arkadaşlar. Çünkü e, pist dışına çıkmak yalnızken sıkıntılı. O yüzden yavaş yavaş tadını çıkara çıkara ineceğim. Zaten şu saatten sonra da çok fazla hızlanmak e, mantıklı olmaz buralarda. Çünkü kar artık yavaş yavaş e, kayağın altına yapışır ve e, fren yaptıracağını da e, unutmayın sevgili kayakseverler. Evet, burası Erciyes Kayak Merkezi. Nisan'ın yirmi birine kadar normal şartlarda biz buralarda kayıyorduk. Kayıyorduk ama geçen senelerde kayıyorduk. Geçen sene, evvelki senelerde, çünkü geçen sene e, pandemiden dolayı e, bayağı bir erken kapandı. E, dolayısıyla önceki senelerde e, kaydığımızı da belirtmekte fayda var dostlar. Evet. E, hava bir güneşli bir bulutlu. Bir güneşli bir bulutlu. İdare ediyor. Dediğim gibi buralarda e, yumuşamalardan kaynaklı e, pistte bozulmalar var ama e, kar kalınlığını size şöyle göstereyim. Kar kalınlığı neredeyse iki metre kadar, özellikle burada az tutan yerde e, kar olduğunu e, söyleyebilirim. Rüzgar Bazı yerlerde biraz şiddetini arttırsa da ee, bence sıkıntı yok sevgili kayakseverler. Evet, biri buradan inememiş, yürüyerek gittiğini de şurada ayak izlerinden ee, görebilirsiniz sevgili kayakseverler. Hemen şöyle geriye dönecek olursam, evet, kaydın başlayıp başlamadığından emin olmak için tekrar bir daha kontrol ettim. Bazen alet odaklamayı yapamasa da yapamıyor. Dolayısıyla odağını da sık sık kontrol ediyorum sevgili kayakseverler. Evet, ilk dikliği geçtik. İkinci diklikteyiz. Ve şu saate kadar ne bir taş var, ne bir ee, böyle yumuşamadan hariç e, bir olumsuzluk var. Gayet e, güzel sevgili kayakseverler. Evet, kimsenin kullanmadığı yerleri gitmekte fayda var. Aslında şu zamanda e, şeyden ziyade, pistten ziyade eğer geç kalmışsanız pist dışı gitmek, kimsenin gitmediği yerlerde kaymak e, daha eğlenceli olacaktır. Ama dediğim gibi yalnızsanız onu yapmamakta fayda var arkadaşlar. Evet. Buralarda baya baya yumuşamış. E, takılma ihtimaline karşı, çünkü e, kayakçılardan dolayı, yumuşamadan dolayı bozulmalar var. Takılmamak için fazla hızlanmıyorum. Evet. Vadinin içine doğru şöyle bir bakacak olursak, evet, oralarda da ee, yumuşamalar mevcut arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi pisti tercih ediyorum sevgili kayakseverler. Evet, durum Nisan ayında bu şekilde.
Aşağılara gittikçe frenleme, yani e, kayağın altına kar müthiş derecede yapışıyor ve resmen e, ah, gitmiyor arkadaşlar. Aynı e, bu şekilde. Dediğim gibi bu iş için sabahın erken saatlerini tercih gayet mantıklı olacaktır dostlar. Evet, buralarda baya baya e, board gitmekte zorlanıyor. Dolayısıyla da e, tat yerine e, size eziyet edebiliyor. Dolayısıyla e, Nisan ayında pist kullanmak isteyenler için bu hususlar önemli. O, ona göre dikkatli gelmekte, ona göre planlamakta fayda var arkadaşlar. Evet. Baya baya bir fren yapıyor. Resmen yapışıyor. Resmen kayağın altına yapışıp sanki bir frenim var da fren yapıyormuş gibi beni zorluyor arkadaşlar. Bu da e, hoş bir şey olmuyor dostlar. Evet. Tabii uçaklar üzerinde e, bunu biraz daha frenlemeyi giderseniz alıyor, frenlemeyi alıyor. Çünkü sürtünme yüzeyi azaldıkça e, daha rahat gidiyor diyebilirim arkadaşlar. Hadi bakalım, az kaldı. Az kaldı. Baya baya da zaten e, şu vadinin içi baya baya da erimiş arkadaşlar. Evet.
Herhalde bugün yarın da e, kapatırlar çünkü e, gerçekten bitmiş arkadaşlar. Tepeler iyi. Bu Ottoman tarafını açsalar aslında kayak daha sürebilir ama muhtemelen de talep olmayınca açacaklarını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Oo, çok frenliyor ya. Öyle böyle değil. Yani resmen eziyet ediyor diyebilirim. Şu anda tamamen bıraktım. Roket gibi aşağı gitmesi gerekirken resmen frenliyor arkadaşlar. Evet, alta doğru geldik. Bir de keven deneyeceğim. Olmadı. Bu turdan sonra giderim arkadaşlar. Peki, bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.